Bu programdaki ürünlerin hepsi süper fiyatlarla hepsi burada da. Uygulamayı indir, alışverişe başla.
Yepyeni oyunumuz Yıkılmadım Ayaktayım karşınızda. Yıkılmayacak ve ayakta kalmak zorunda olacak kişi tahmin ettiğim üzere Barış.
Ben. Tabii ki ben. Evet.
Ürünlerimizi tahmin edecek olan kişi Şule.
Benim.
Şule biliyorsun iki tane ürün gelecek karşına.
Evet.
Aşağı yukarı yönlendirmeleriyle ürünün tam fiyatını bilmen gerekiyor.
Tamam.
Bu sırada da sevgili Barış da şişme platformumuzda o merdanenin e, işte artık kendisine verdiği yetkiye dayanarak zıplaması ve durduğu platformdan yere hiçbir şekilde ayağını dahi koymaması ve düşmemesi gerekiyor.
Üzerinden zıp zıp zıp. Evet.
Bu süre zarfında e, sen de iki ürünü tahmin edeceksin.
Hı hı.
Eğer ilk ürünü tahmin edersen bin T L, ikinci ürünü de tahmin edersen üç bin T L, yani toplamda dört bin T L'lik hediye çeki kazanma şansınız var. Cepte de vardı bin T L, ben sizin yerinize şey yapın, hesaplamalarınızı yapayım. Eder mi size beş bin T L? Daha ne olsun değil mi? Daha dakika bir gol bir.
Tabii.
Bismillah yeni başladık.
Aynen. Aynen öyle.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Haydi o zaman yerlerimize alkışlarla geçiyoruz. Buyurun Barış Bey.
Şule sendeyiz bak.
Barış hazır mıyız?
Hazırım.
Seni dertlerinle baş başa bırakıyorum.
Baş başa bırakın. Ben zıplaya zıplaya atlatmaya çalışayım.
Biz burada Şule ile ürünlerin fiyatlarını tahmin etmeye çalışacağız. O zaman eğer hazırsanız ilk ürünümüz gelsin.
Gelsin.
Evet, ilk ürünümüz bir el yayı. Sence ne kadardır?
seksen beş.
seksen beş. seksen beş dedi.
altmış.
Dur bir dakika, uyarıları bekle. Aşağı.
elli, yirmi, elli. yirmi beş.
Aşağı. Yukarı.
yirmi altı.
Şule yap şunu artık.
otuz.
Yukarı. Bravo, otuz T L, güzel.
otuz süper abi.
Barış sürekli Şule'ye laf
Oturayım ben böyle.
Ya sen oyunu bana niye odaklanıyorsun?
yetiştirmeye çalışıyor. Kız burada aşağı yukarı uyarılarından bile hızlı gitmeye çalışıyor yavrum, ama lütfen uyarıları bekle.
Tamam.
Hazır mıyız?
Hazırım.
bin T L cepte, üç bin T L için yarışıyorsunuz.
Tamam.
Eğer burada kaybederseniz, eğer ürünün fiyatını bilemezseniz o bin T L de yanıyor.
Şule kurbanın olayım.
Sadece cebinizde bin T L kalıyor.
Tamam.
İkinci ürünümüz gelsin. İkinci ürününüz geldi. Masa tenisi masası ne kadardır?
Ee, üç bin.
üç bin. Aşağı.
Ee, iki bin beş yüz.
Aşağı.
iki bin.
Çekirgemiz zıplıyor aşağı.
bin dokuz yüz.
Çekirge bir sıçrar.
Şule kanguru oldum Şule.
Aşağı.
bin sekiz yüz elli.
bin sekiz yüz elli. Daha da aşağı.
bin yedi yüz.
Zıpla çekirge.
Artık bilsem mi canım?
Hop.
bin altı yüz elli.
bin altı yüz elli aşağıya.
bin altı yüz.
bin altı yüz aşağı.
Şule.
bin beş yüz.
bin beş yüz. Yay! Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Toplamda daha adım atar atmaz yarışmaya beş bin liralık hediye çekinin sahibi oldular.
Kemerimi düzelt.
Büyük alkışlar onlar için.
Saygılar.
Hepsi benim tüm heyecanıyla ve enerjisiyle devam ediyor. Puan durumuna bakalım. Caner Melis, Atakan Raşit, Fuat Mehmet sıfır. Şule Barış beş bin liralık hediye çeki şu anda ceplerinde. Hemen devam ediyoruz. Hiç sıkıntı yok. Hemen bir olsa olsa oyunu daha oynayalım ki sıradaki oyunumuzu hangi takımla oynayacağımı ve kimin bin T L'yi kazanacağını öğrenelim.